Yaşam bir hikaye gibi giriş, gelişme ve sonuç bölümleri var ve hayatta her şey bitiyor ve bitebiliyor. Hiçbir şey sonsuza kadar devam etmiyor. Ve bir ilişkide şehvet de bitebilir. Şehvet de tükenebilir. Asla bitmeyeceğini sandığımız, düşündüğümüz o şehvet, birbirimizin gözlerine baktığımızda içimizi eriten o duygu zamanla azalabilir, yok olabilir ya da o bir şekilde varlığını devam ettirebilir. Şimdi şehvet biterse ne olur? Bu sorunun aslında uzun uzun yanıtları var. Şehvet biterse acaba bu bizi potansiyel olarak aldatmaya mı sürükler? Ya da biz bunu tercih etmez ama evde böyle birbirimize sürekli küs ya da uzak mı yaşarız? Kanepemen erkeklere ya da odasında tek başına takılan kadınlara mı dönüşürüz? Şimdi bunlar ayrı ayrı senaryolar. Fakat bu videoda özellikle şehvet biterse sorusunun aslında hizmet ettiği bir şeyden bahsedeceğim size. Tıpkı arabalarımızdaki yakıt göstergesi gibi düşünün aslında ilişkilerdeki bir takım sorunları. İlişkilerde herhangi bir problem karşımıza çıktığında bir tartışma, bir iletişim sorunu, bir çatışma ya da bir fikir ayrılığı, her ne olursa olsun bu aslında bir göstergedir. Bu temelde bize bir şeylerin yolunda gitmediğini, bir şeyleri değiştirmemiz gerektiğini gösterir. Aracınızla seyahat ederken bir bakarsınız yakıt göstergesi, o lamba yanmaya başlıyor. Şimdi o lambanın bulunduğu yere siz bir tane fotoğraf koysanız, orayı kapatsanız, o lambayı görmeseniz, dikkate almasanız bu neyi değiştirecek? Bu aslında kaçınılmaz sonu kesinlikle değiştirmeyecek. Yakıtınız bittiğinde siz yolda kalacaksınız. Yakıt göstergesine kızabilirsiniz, onu görmezden gelebilirsiniz, üzerine bir şey kapatabilirsiniz. Fakat aracınızın yakıtı bittiyse siz yolda kalacaksınız. İşte yakıt göstergesi kötü bir şeye hizmet etmiyor. Yakıt göstergesinin güzel bir amacı var. Yakıt göstergesinin amacı biz yolda kalmayalım, girelim bir yerden bir benzin alalım diye bizi uyarmak. İlişkilerde de sevgili arkadaşlar çoğunlukla, her zaman demiyorum tabii ki, her konuda demiyorum ama çoğunlukla problemler bize bir yakıt göstergesi gibi mesaj vermeye çalışır. Belki de birbirimizle çok az zaman geçiriyoruz ve birbirimizi ihmal ettik. Sorunlar bunu fark etmemize yardımcı olabilir. Belki de birbirimizi önemsemiyoruz. Birbirimizi yok sayıyoruz ya da kendimize o kadar kaptırdık ki düşüncelerimizi, hayatımızın akışını, onun varlığını bile hatırlamıyoruz. Ya da çok fazla işe güce kendimizi kaptırdık, birlikte vakit geçiremiyoruz. Beraber ten teması kuramıyoruz, sarılamıyoruz, cinsel hayatımız bundan etkileniyor, sosyal anlamda hiçbir aktivitemiz yok. Eskiden yaptığımız şeyleri şimdi yapmıyoruz ve ne oluyor? Bu birikmiş olan enerji tıpkı fay hatlarında biriken enerjinin bir depremle açığa çıktığı gibi ilişkilerde problem şeklinde karşımıza çıkıyor.
Tabii ki burada hani birçok problemi bu kategoriye koymak mümkün değil. Özellikle şiddet temalı ya da sadakatsizlik temalı ya da gerçekten açıklanması pek mümkün olmayan şeyleri buraya koyamıyoruz. Yani bazı sorunlar gerçekten gerçek sorun. Fakat gösterge diyebileceğimiz sorunlar işte bu kategoride çok önemli bir yer tutuyor. Ve çoğunlukla tartışmalar, fikir ayrılıkları, bazen arada yaşanan o tatsız, tuhaf gerilimler aslında bize ilişkide bir şeyleri fark edip değiştirmemiz gerektiği mesajını veriyor. İşte bu nedenle ilişkilerde yaşadığımız her şeyin bir anlamı var. Her tepkinin geri planda söylenmemiş bir takım alt mesajları var. Sözcüklerle ifade edilmemiş, bazen hatta beden diline bile çok yeterince açık yansımayan bir takım işaretler var. Bunları bulduğunuzda, bunları fark ettiğinizde ilişkide sorunlar çözülebilir. Şimdi şehvet biterse ilişkide tabii ki birçok şey bitebilir. Fakat şehvetin bitişi aslında nelerle bağlantılı, bunları da irdelememiz gerekiyor. Şehvetin bir ilişkide azalması, yok olması tabii ki aradaki bağlılığı, samimiyeti, aidiyeti, birlikte bir ve bütün olabilmeyi birçok farklı şeyi etkiliyor. Bu yüzden şehvet tek başına bittiğinde buna neden olur diyebilmek çok zor. Fakat şehvet çok önemli bir gösterge. Çünkü konuşamadığınız bir insanla yan yana gelmek istemezsiniz. Bırakın sevişmeyi, koluna eline dokunmak istemez, tokalaşmak istemezsiniz. Bu yüzden şehvetin azalmış olması çoğunlukla geri planda bir başka şeyin varlığına işaret eder. Şehvetin azalmış olması birlikte zaman geçirmek istemiyor olduğumuza işaret eder. Şehvetin azalmış olması altta yatan belki de konuşulmamış birçok şeyin yüzeye çıkıp da çözülmesi gerektiğine ifade eder. Şehvetin yok olduğu ya da azaldığı durumlarda elbette ki profesyonel bir destek almak gerekebilir ve ciddi anlamda tek başınıza içinden çözemeyeceğiniz bir durum yok ise, daha konuşarak da ifade edebileceğiniz şeylerse bunlar, konuşmak yerine dokunmayı tercih edebilirsiniz. Konuşmak yerine temas etmeyi, sarılmayı, ten teması kurmayı, yan yana gelmeyi, bazen tek kelime söylemeden birlikte oturup bir şeyler paylaşabilmeyi deneyebilirsiniz. Böylece bu yakınlık ve bu temas geri planda çözülebilecek sorunları daha kolay çözmenize de yardımcı olacaktır. Ama şehvet bittiğinde bu her şeyin sonu olmaz çoğunlukla. Bazı durumlarda evet şehvet bittiğinde ilişki biter, yapacak bir şey yoktur ama bazı durumlarda ki çoğu durumda da aslında şehvetin azalmış olması bir iletişim kurma şeklidir. Ben seninle bunu konuşmak istiyorum demenin bir yoludur. Cinsellikle cezalandırmaktır aslında bu çoğunlukla ve ilişkileri çözülmediği zaman da yıpratır. Umarım bunların hiçbiri olmaz. Tavşan dağa küsmez, dağın bundan haberi olur ve bir şeyleri konuşarak çözebilmemiz mümkün olur. Ee, siz de lütfen görüşlerinizi, yorumlarınızı bu videonun altında benimle paylaşın.
Sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olun ve bildirimleri açın. Böylece birlikte yeni bir video paylaştığımızda hemen kontak kuralım. Birlikte burada buluşalım. Yeni yeni konuları beraber konuşalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.